Arkadaşlar bugünkü tarih dersimizin konusu göç nedir? Kavimler göçü ve sonuçları nelerdir? Avrupa İmparatorluğu ve Uygur devletlerini ele alacağız. İlk önce göç nedir sorusuyla başlamak istiyorum. Göç, bir topluluğun farklı nedenlerden ötürü kendi yurdunu bırakarak başka bir yere gitmesi veya yer değiştirmesidir. Günümüzde ele alacağımız en önemli göç hareketi savaşlardan dolayı farklı memleketlere gelen kişilerdir. Mesela Suriye'nin Türkiye'ye gelmesi gibi. Kavimler göçü ise Asyon İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla, Asyon İmparatoru kimdi? Metehan'ın Orta Asya'da kurduğu devletti ve ilk Türk devletimizdi. Asyon İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla cesa-, Çin esaretine girmek istemeyen Türk grupları Balamir önderliğinde batıya doğru bir göç hareketi başlatmıştır. Bu göçle birlikte Roma sınırlarında yaşayan barbar kavimler bunlardan kaçarken Roma topraklarına girmiş ve Roma İmparatorluğu'nu ikiye ayırmıştır. Doğu ve Batı Roma diye. Doğu Roma İmparatorluğu İstanbul'da yer alırken yani Anadolu'da, Batı Roma İmparatorluğu İtalya'da yani Roma'da yer almaktadır. Bu göç hareketi domino etkisi yaratıp bütün kavimleri etkilediği için kavimler göçü ve yüz yıl sürdüğü için de büyük bir nüfus hareketidir. Kavimler göçü sonucunun etkileyen en büyük hastalık da korona değil, veba salgınıdır. Kavimler göçünün sonuçları: Roma İmparatorluğu'nu ikiye ayırdığını, Batı Roma İmparatorluğu'nun dört yüz yetmiş altı yılında yıkılırken Doğu Roma yani İstanbul'daki Bizans İmparatorluğu'nun Fatih'i beklemekte olduğunu ve tarihlerin bin dört yüz elli üçü gösterdiğini, gösterdiğinde yıkıldığını bilmekteyiz. Avrupa'da bir Türk devleti kuruldu. Macaristan yarımküresi Macaristan'da ve bu devletimizin adı Avrupa Hun İmparatorluğu'dur. Göç sonucunda Avrupa'nın etnik yapısının değiştiğini, bir sürü kavimlerin yer değiştirdiğini bilmekteyiz. Bu da yeni milletleri ortaya çıkarmıştır. Günümüz Avrupalı devletlerin temelleri atıldı. Hangi Avrupalı devletler bunlar? Franklar, Fransızların, Germanlar, Almanların, Vizigotlar, Vandallar, İngiltere'nin ve İspanya'nın temelleri attığını bilmekteyiz. İlk çağ artık sona erdi ve Orta Çağ başladığını biliyoruz. Atın kullanımı, at koşumları, ordumuzun, o ordudaki ordumuzun sistemi Avrupa'ya tanıtıldı. Avrupa'da kilise önem kazandı. Skolastik düşünce ortaya çıktı. Nedir bu kilisenin önem kazanması? Kilise ne derse o doğrudur. Kilise eğer dünyanın, e, dünyanın atın boynuzlarında olduğunu veya geyiğin boynuzlarında olduğunu söylüyorsa o doğrudur. Ama tutup Galileo gibi ortaya çıkıp da hayır arkadaşım dünya yuvarlaktır derseniz kelleniz gider. Feodal rejimi ortaya çıktı. Türk kültürü geniş bir coğrafyaya yayıldı. Bu da bize türlü zorluklar çıkarmıştır. Türk tarihi araştıracağız. Avrupa'ya gitmeliyiz, Sibirya'ya gitmeliyiz, Afganistan'a gitmeliyiz, Afrika'ya gidip bir sürü veri toplamalıyız.
Şimdi e, Orta Çağ Avrupa'sında toplum yapısını biraz e, ele alalım ve feodalitenin ne olduğundan bahsedelim. Feodalite biraz bizim bildiğimiz bu İnek Şaban filmlerindeki toprak ağalarıdır. Şimdi Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasıyla yeni krallıklar ortaya çıkmış. Bu krallıklar da kendilerini ispat etmek adına aralarında savaşmaktadır. Bu savaşta türlü olarak tabii ki de halka zarar verecek. Halk kendini korumak için senyörlerin kucağına düşecek ve bu senyörler şatolarda, kalelerde yaşayarak halkı himaye edecek. Himaye edilen halka süzer, himaye edildi, himaye edilenlere de vassal denildiğini biliyoruz. Şimdi Orta Çağ'da toplum. Orta Çağ'da bir piramit yapacağız ve bu piramidi dolduracağız. Güncel bir şekilde dolduralım. Evet, matematik yapamadığımı üçgen bile çizemeyişimden anlayabilirsiniz. Bu piramidin en altında tabii ki de köleler yer alacak. Onun üstünde köylüler, onun üstünde orta grup dediğimiz yüksek bir zümreyi teşkil eden para babaları olan burjuvalar, onun bir üstünde din adamları kisvesi altında yaşayan rahipler ve zirvedeyim tatlım sesim gelmiyor diyen asiller. Biz en aşağıdan başlayarak yukarı doğru kademeler halinde gidelim. Köleler deyince aklımıza ne gelecek? Herhangi bir hakkı olmayan, toprak gibi alınıp satılan, kazandıkları her şeyi sahiplerine vermek zorunda olan kölelerdir. Yani ezilen halklar. Şöyle diyoruz, herhangi bir hakka sahip olmayan sınıftır. Toprak gibi alınıp satılırlar. Hiçbir değerleri yok. Peki köylüler nedir? Köylülerin bir kısmı da aynı şekilde toprak gibi alınıp satılırken bir kısmı ise serbest köylülerdir. Bu köylüler e, üretim yapar, üretim yapar, vergi verir, Serbesttirler. Yani köle değiller ancak çok da iyi yaşadıkları söylenemez. Burjuva sınıfı dediğimiz sınıf kasabalarda, şehirlerde yaşayan Ali Ağaoğlu gibi düşünün. Bodrumlarda geziyor ve kendilerini korumak için rahiplere, asillere, krallara para yediriyor. Ekmek elden, su gölden yaşayan sınıftır. Kasaba ve şehirlerde yaşarlar. Ticaret ve sanatla uğraşırlar. Senyörlerle, senyörlere para yedirirler. Ekmek elden su geçer. Rahipler ise bildiğimiz gibi bütün Avrupalı filmlerde gördüğümüz bir kafesin altında e, ben bu günahı işledim, kocamı aldattım, rahipçiyim ama parasını vereyim, bu günahtan beni Allah babacığımız kurtarsın deyip parası neyse verip günahların çıkarıldığı din adamlarıdır. Asiller ise krallar, dükler, prenslerin oluşturduğu krallar ve hanedan üyelerinin oluşturduğu kesimdir. Orta Çağ'da toplum bunlardan ibarettir. Filmlerde zaten bariz bir şekilde görüyorsunuz. Kimi zevk sefa içerisindeyken, kimi ya çok fakir, kimi sadece ekmeğini, ekmeği bulduğu için şükrediyor, kimi din adamlığı altında e, zenginleşiyor ve toplumda yer kazanıyorlar. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Şimdi gelelim Avrupa'yı dize getirmiş adam ve kurduğu Avrupa Hun İmparatorluğu'na. Hemen tahtamı da temizledikten sonra yeni başlığımı atıyorum. Avrupa Hun İmparatorluğu. Avrupa Hun İmparatorluğu. Kurucusu kimmiş? Asya Hun İmparatorluğu'nun e, Orta Asya'dan kaçıp Avrupa'ya gelmesini sağlayan Balamir Han'dır. Kurucu Balamir, kuruluş yeri Macaristan, Biz biliyoruz ki Balamir Han'dan sonra tahta Uldis Han geçmiştir. Uldis Han döneminde bir politika düzenlenmiş ve Batı Roma ile iyi geçinirken Doğu Roma hep her zaman itaat altında olması gerektiği düşüncesiyle sürekli olarak işgal altında bulunmuştur. Biz gene Uldis Han döneminde Anadolu'ya ilk defa ayak bastığımızı ve bu toprakların güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar fethedeceğini söyleyen bir hükümdarla karşı karşıya olduğumuzu belirtmek isterim. Uldis Han'dan sonra tahta Ruahan geçmiş. Ruahan da gene aynı politikayı devam ettirmiştir ve padişahların padişahı, sultanların sultanı, hükümdarımız olan Atilla'yı birazdan geçeceğiz. Ama ilk önce Uldis Han'la ilgili söylediklerimizi bir yazalım. Ne dedik? Roma, Batı Roma'yla Batı Roma'yla iyi ilişkiler kuracak. Doğu Roma itaat altına alınacaktır. Yine bu dönemde ilk kez Anadolu'ya gidildiği bilinmektedir. Uldis Han'dan sonra tahta Ruan, ondan sonra da Atilla geçecek. Bunu da hemen yıldızlı bir madde olarak yazıyorum. Uldis Han'dan sonra sonra başa Ruahan, sonra da Atilla geçmiştir. Bizim için en önemli olan Atilla olduğu için hemen Atilla'yı ele almak istiyorum. Atilla. Tanrı'nın kırbacı, kamçısı veya Avrupa tarafından şeytan olarak tasvirlenen yüce hükümdardır. Atilla, Uldis Han'ın ölümüyle e, Avrupa'da uygulanan, yani Roma üzerinde uygulanan politikayı gütmüş, Batı Roma ile ilişkiler geçirmiş, Doğu Roma, Doğu Roma ise itaat altına alınmaya çalışmıştır. Bizim Roma ile sürekli problem halimize gelen, bizden kaçan esirlerin Roma'ya sığınması, gene bizden kaçan Türkmenlerin Roma egemenliği altına girmesi, Avrupa Hunları ile Roma arasında sürekli olarak savaşma, e, savaş sebebi olan bir problemdir. Bu problemi çözmek adına Romalılarla tekrardan karşı karşıya gelinmiş ve Marcus denilen bir anlaşma yapılmıştır. Şöyle yazıyoruz. Batı Roma Avrupa Hunlarıyla sürekli olarak mücadeleye sebep olan mülteci olayını mülteci olayını çözmek adına Atilla'ya bir barış antlaşması teklif etmiştir. Bu anlaşma Margus Barış Antlaşması'na göre, Margos Antlaşması'na göre, Margos Antlaşması. Şimdi bu anlaşmaya göre Bizans bunlardan kaçan esirleri itaat altına, yani egemenliği altına almayacak. Ee, gene Bizans bunlara yıllık ödemesi gereken üç yüz altını e, iki katı olarak, yani yedi yüz libre olarak, iki katından biraz fazla olarak ödeyecek. Gene bunların egemenliği altında olan beyliklerle bunlar üzerine yapılacak bir sefer için anlaşma düzenlemeyecek ve barış şartları bu şekilde sağlanacak. Ticaret alanları da eşit şartlarda kullanılacaktır. Güzel bir anlaşma, güzel. On numara. Ne diyoruz? Hunlardan kaçan esir ve Türk Türkler Bizans tarafından himaye edilmeyecek. Yani benim ülkemden vatan hainliği yapıp kaçanlar kimsenin egemenliği altına sığınmayacak. Sonra dedik ki Bizans yıllık olarak bunlara yedi yüz libre altın ödeyecek. Gene bu Bizans İmparatorluğu, Bizans bunların egemenliğinde yaşayan devletlerle anlaşma yapmayacak. Eşit şartlarda ticaret yapılacak. Güzel anlaşma. On numara, temiz. Ama tabii ki de anlaşmalar yapılır. Uymak önemlidir. Bizans buna uymayacak ve Atilla bunun üzerine Bizans İmparatorluğu üzerine iki sefer düzenleyecek. Birinci Balkan ve ikinci Balkan Seferi.
Roma üzerine yapılan, Roma üzerine yapılan, yapılan seferler. Nedir bu seferler? bir. Birinci Balkan Seferi, iki. İkinci Balkan Seferi. Markus anlaşmalarının maddelerine uymayan ve bunlardan kaçan esirleri tekrar tekrar egemenliği altına alan Bizans İmparatorluğu yıllık ödemesi gereken yedi yüz libre altını ödemeyince Birinci Balkan Seferi düzenlenir ve Markus Antlaşması aynen tekrarlanır. Bunlardan kaçan esirler Türk Bizans tarafından itaat altına alınmayacak. Bizans yıllık ödemesi gereken yedi yüz libre altın iki katına çıkartılıp on dört bin dört yüz yani on dört on, bin dört yüz olarak ödeyecek. Şöyle diyoruz. Birinci Balkan Seferi. Ne dedik? Bizans'ın e, Markus Antlaşması'na uyması gerekenler vardı. Bunlara uymadığı anlaşılınca Atilla birinci Balkan Seferi'ni düzenlemiş ve onlardan kaçan esirlerin himaye edilmemesini tekrar yinelemiş. Yıllık ödemesi, Bizans'ın yıllık ödemesi gereken haracı iki katına çıkarmış diye kendi egemenliğinde yaşayan Hun İmparatorluğu altında yaşayan devletlerle anlaşma yapmasını yasaklamış ve eşit şartlarda ticaret yapmayı yineleyerek tekrardan Bizans'ı affetmiştir. Anlaşma maddelerine uymayan, vergiyi ödemeyen Bizans üzerine ikinci Balkan Seferi yapılmış ve bunların durdurulamayacağını anlayan Bizans İmparatoru bunlardan tekrar barış istemiştir. Yapılan anlaşmaya göre Anatolia veya Anatolia olması lazım. Hemen bakıyorum yazılışına. Bir yanlışlık yapmayalım. Anatolius. Anatolius. Anatolius Barış Antlaşması'na göre Bizans'ın ödemesi gereken vergi üç katına çıkarıldı. Derler ki kitaplarda yazanlara göre söylüyorum çocuklar. Bizans bu vergiyi ödemek için halkın veya sarayın kabını kacağını ne varsa hepsini eritmiş, altın basmış, bu şekilde bu vergiyi ödemiş. O derece Bizans'tan bunlardan korkuyorlar. Tuna'nın güneyi, Askerden arındırılmış. Bu da Anadolu'ya giriş yapacağımızın göstergesidir. Yine Doğu Roma İmparatorluğu bu şekilde etkisiz altına, etki altına alınmıştır. Doğu Roma İmparatorluğu etkisiz hale getirilmiştir. Güzel, güzel stratejilerle, güzel Atilla, gayet güzel Doğu Roma'nın hakkından geldi. Şimdi ise sıra Batı Roma İmparatorluğu. Var mı bir sıkıntımız? Marcus denilen bir anlaşma yaptı. Hunlardan kaçan esirlerle, e, Türklerle Hunlardan kaçan esirlerin Bizans'a sığınması sürekli olarak Bizans'la Hunlar arasında gerilime sebep oluyordu. Bu e, nedenden ötürü Bizans e, Atilla'ya bir anlaşma teklif etti ve anlaşma sonucunda Margus Anlaşması imzalandı. Bizans'ın ödemesi, ödemekte olduğu üç yüz libre altın yedi yüz libreye çıkarıldı. Gene Bizans'ın onların egemenliğinde yaşayan devletlerle anlaşma yapıp e, o devletleri bunlara karşı kışkırtması da bize bir problem çıkartıyordu. Bu da engellenmeye çalışıldı. Bunun, bu anlaşma maddeleri üzerine maddelere uymayan Bizans üzerine birinci Balkan ve ikinci Balkan Seferi yapıldı. İkinci Balkan Seferi sonunda Anatolius Barışı yapıldı. Barışa göre Bizans'ın ödemesi gereken vergi üç katına çıkarıldı. Yani yirmi bir bin altın ödeyecekler. Tuna'nın güney askerlerden alındı. Yani benim Avrupa'ya geçişim, yani Edirne'den e, pardon Avrupa'ya geçişim kolaylaşacak. Roma İmparatorluğu etkisiz hale getirilmiştir. Şimdi sırada Batı İmparatorluğu var. Şöyle diyoruz, Atilla'nın Galya Seferi. Biz biliyoruz ki bir devlet bir devlete durup dururken saldıramaz. Belirli nedenler, belirli sebepler olması gerekiyor. Böyle bir sebep ararken Batı üzerinde yapılacak sefer için Atilla'nın karşısına Roma İmparatoru'nun kız kardeşi Honora geçiyor ve Honora diyor ki beni yaşlı bir adamla evlenecek, evlendirecekler. Aman Atilla'm, canım Atilla'm, beni kurtar diyor. Bunun üzerine Roma İmparatoru'nun kızının evlilik teklifini kabul eden Atilla, Roma İmparatoru'na bir mektup yazar ya da bir cevap gönderir, ne derseniz olur. Ve diyor ki e, kardeşimle evlenmeyi kabul ediyorum ama ve lakin Roma topraklarının yarısını çeyiz olarak istiyorum. Dönemi Roma İmparatoru Valentinus oldu canım, başka bir isteğin var mı diyerekten bu isteği reddediyor ve bunun üzerine Atilla, Atilla Ordusunu alarak Galya üzerine sefere çıkar. İki ordu Galya üzerine, Galya topraklarında karşılaşır. Kıran kırana bir mücadele yaşansa da bu seferden bir sonuç elde edilemez. Bunun üzerine ikinci e, sefer olarak İtalya üzerine giden Atilla, İtalya topraklarına girer. Roma topraklarında e, ne diyelim, ayak basmadık yer bırakmaz. Bunun üzerine bunların durdurulamayacağını anlayan Roma İmparatoru Papa'dan yardım ister. Papa'nın arabuluculuğuyla Atilla İtalya seferinden vazgeçer ve Hristiyanlığı az kalsın bitirme noktasına getiren bu sefer e, bu şekilde gayet güzel engellenir. İtalya seferinin neden e, ne, İtalya seferinden Atilla'nın neden vazgeçtiğine dair türlü türlü rivayetler var. Nedir? Bir, e, Batı Roma üzerinde e, hükümet, hükümet e, iktidarlık kurduğunu, artık e, egemenliğin ona geçtiğine inanır. Ve Roma topraklarının kutsal oluşu biraz Atilla'yı vazgeçirir. Çünkü biz Türkler biraz bu dini konularda hassasız. Yani kutsal topraklar, kutsal bölgeler bizim için ne kadar önemliyse diğer devletler için olan önemini fark edebiliyoruz. Avrupa bize bunu yapar mıydı? Yapmazdı. Canımızı okurdu ki Kudüs, e, Kudüs'e girerken altmış bin Müslümanın nasıl katledildiğini onuncu sınıfta size anlatacağız. Gene bu sefer dönüşünde Doğu, Roma, Doğu topraklarında tehlike arz eden Sasani üzerinde yapacağı sefer için hazırlık yapmaya girişmek istiyordu Atilla. Bu gibi nedenlerden ötürü Atilla İtalya seferinden vazgeçmiş. Dönüş yolunda e, ertesi sene ya Papa tarafından zehirlenip öldürüldüğü söylenir ya da eceli gelerek öldüğü belirtilmiştir. Galya seferini şöyle diyoruz. Hmm. Batı üzerine yapılacak sefer için bahane arayan Atilla, Roma İmparatoru'nun kız kardeşi olan Honoria yazılışı ile ilgili bir yanlış yapmayayım. Honoria, Honoria'nın yaptığı evlilik teklifini fırsat bilerek kabul etmiş ve Roma İmparatorundan çeyiz olarak Roma topraklarının yarısını istemiştir. Ne demiştik? Oldu canım, başka bir isteğin var mı demişti. Red cevabı üzerine Galya seferine çıkan Atilla bir sonuç alamadan ve kuşatma kaldırıyor. Yeniden evine gidiyor. Ertesi yıl ise nereye gidiyoruz dedik? Cengiz Ünder'in e, formasını şu an terlettiği Roma topraklarına gidiyoruz. Yani İtalya seferi. Bu arada Cengiz Ünder'e çok teşekkür ediyoruz. Çünkü ben Roma ile ilgili bir konu anlatsam e, Roma'yı anlatacak bir tanım uygularken Cengiz Ünder diyorum, zaten çocuklar hemen Roma diyor. İtalya seferi e, dedik ki Batı Roma'nın Batı Roma'nın gücünü kırmak isteyen, gücünü kırmak isteyen Atilla Alpleri aşarak Roma topraklarına girmiş. Hunların durdurulamayacağını anlayan Avrupa ya da Avrupalı devletler Papa'dan yardım istemiştir. Papa'nın, yani belirli rivayetlere göre Papa'nın işte Atilla'nın ayaklarına kapandığı, çizmeleri öptüğü gibi belirli tasvirler de var. Papa'nın arabuluculuğuyla İtalya seferi ya da İtalya İtalya'nın işgali sona ermiştir. Biz dedik ki Atilla'nın e, İtalya seferini bırakmasındaki belirli nedenler var. Şöyle diyoruz. Atilla'nın İtalya seferinden vazgeçme nedenleri.
Bir, ne dedik? Roma topraklarının Hristiyanlar açısından kutsal oluşu. Roma topraklarının kutsal oluşu. İki, ne dedik? Ee, Atilla'nın Batı Roma, Batı Roma'yı ya da Batı Roma'nın gücünü, gücünü kırdığını düşünmesi. Üç, Doğuda tehlike arz eden Sasaniler üzerine sefere çıkma isteği gibi nedenlerden ötürü İtalya'nın seferi iptal edilmiştir. Dediğimiz gibi İtalya seferinden hemen dönüşte Atilla'nın öldüğünü bilmekteyiz ve Avrupa Hun devletleri Atilla'dan sonra pek bir e, düzen kuramamışlar ve gerisin geri Orta Asya topraklarına dönmüşlerdir. Diğer bir dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.